Seni zamanla sevdim. Yavaş yavaş hissederek sevdim seni. Güneşin batışında yüzündeki gamzeyi, doğuşunda alnındaki çizgiyi sevdim. İlkbaharda neşeni sevdim, sonbaharda hüznünü. Sağanak yağmur altında teninin toprak kokusunu sevdim. Sevdim seni. Buz gibi havada ateşin sıcaklığını, sıcak yaz günlerinde denizin serinliğini özler gibi sevdim. Sevdim seni. Çocukluğumda bayram sabahını bekler gibi, rüyalarımda annemin elini koklar gibi sevdim. Her gün biraz daha sevdim seni. Sonra bir baktım ki ben sen olmuşum, sen şiir olmuşsun.